Vakıfbank'ın da iki bin yirmi beş ilk çeyrek bilançosu açıklandı. Çok iyi bir bilanço geldi. iki bin yirmi dört ilk çeyrekte on üç milyar yüz yetmiş iki milyon dönem karı vardı. Çok iyi bir kardı. Bir çeyrekte elde edilen çok iyi bir kar. on üç milyar yüz yetmiş iki milyon. iki bin yirmi beş ilk çeyrekte yirmi bir milyar yedi yüz kırk beş milyona çıktı. yüzde altmış beş karı geçen senenin aynı dönemine göre arttı. Ama Vakıfbank'ta e, çok hareketli olamayan bir hisse. Son beş yılda yüzde üç yüz seksen iki kazandırmış. Yani paranızı dövize koysaydınız daha çok kazanırdınız. Altına koysaydınız zaten çok daha fazlasını kazanırdınız. Son bir yılda yüzde dokuz nokta seksen üç prim yapmış. Son altı ayda yüzde beş nokta altmış yedi prim yapmış. bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze kadar da sadece yüzde dört nokta on iki kaybetmiş. Son bir ayda yüzde iki nokta on kaybetmiş. Son bir haftada hisse bilanço üzerinden bir primlenmiş, yüzde sekiz civarında bir prim var. Ama dokuz Mayıs'ta şu anda gün içinde yüzde sıfır nokta otuz altı değer kaybında. VakıfBank için dokuz Mayıs tarihinde Yapı Kredi Yatırım otuz lira elli kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. yirmi iki lira sekiz kuruş son işlem fiyatı, buna göre yüzde otuz sekiz nokta on üçlük bir potansiyel prim beklentisi var Yapı Kredi Yatırım'dan VakıfBank hissesi için. VakıfBank hissesi için dokuz Mayıs tarihinde gelen diğer hedef fiyat güncellemelerinden bakıyorum. İş Yatırım'dan otuz yedi liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. yüzde altmış yedi nokta elli yedilik de bir potansiyel prime işaret ediyor. Garanti B B V A yatırımda otuz bir lira elli kuruşluk bir hedef fiyat vermiş. Endekse paralel getiri tavsiyesiyle beraber yüzde kırk iki nokta altmış altılık bir potansiyel prim beklentisi var. Deniz Yatırım otuz iki lira otuz kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. yüzde kırk altı nokta yirmi dokuzluk bir potansiyel prime işaret ediyor. Ziraat Yatırım otuz dört lira doksan kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatı yirmi iki lira sekiz kuruşa oranladığımızda yüzde elli sekiz nokta sıfır altılık bir potansiyel prime işaret ediyor.